Selamlar, ben Semih. Bugün sizin yorumlara bıraktığınız desteleri alıyorum. Güzelce bir modifiye ediyoruz. Sonra büyük mücadeleyi bitirmeye çalışıyoruz. Bu serinin devamı için lütfen destenizi yazmayı unutmayın. İnanın şu an videodaki arkadaşlar da çıkmasını beklemiyordu ama belli olmuyor. Evet, ilk destemiz SYFC'nin. Bu desteğe baktığımda ilk gördüğüm şey çok ağır, çok garip bir deste. Öncelikle bunu birazcık şöyle yapmamız lazım. Küçük büyüsü yok. O yüzden öfke alıyorum. Ki zaten buzruğu ne işi yani bu destede, bu destenin ucuzluğu mu kalmış, her şey bitmiş gitmiş. Sonrasında dev iskelet bana çok absürt geliyor, hiç gerek bile yok dev iskelete. Onu çıkartıp arkadaşlar onun yerine ne alabiliriz diye bakıyorum. Ve bence alev topu alabiliriz çünkü büyük büyüye ihtiyacı var. Şimdi Efe'nin destesi bence çok güzel bir yakalama destesine dönüştü. Çok ağır yakalama destesi. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. 9 galibiyetteyim. Evet, ilk maçımız hayırlı olsun. Desteği daha önce kullanmadığım için deste hakkında hiçbir fikrim yok. Tabii ki de Goblin çetesini bölerekten bu desteğe bir başlangıç yapılabilir veya kuleye öfke atarak. Şimdi öfkemizi Goblin fıçısına atalım. Rakipte fıçı olması pek hoşuma gitmedi çünkü öfke teklemiyor fıçıyı. Rakibimiz Logbait oynuyor açık açık şu anda gördüm ben. İksir toplayıcısını o yüzden ortadan diktim çünkü roketi var. Prenses basarsa köprüden haydut atarız. Şöyle bir haydut. Sorun değil arkadaşlar. Destemiz ağır deste olduğu için hasar yeme lüksümüz var. Sıkıntı değil. Ama unutmayın, agresif destelerde saldırmadan oynamak çok yanlış. O yüzden ilk atağımızı kuruyorum. Hazır mısınız? Arkadan bir dev goblin. İnanılmaz bir iksir karımız, üstüne iksir toplayıcımız var. İksir toplayıcı 1x'te acayip güçlendiren bir kart destenizi. Sola çeteyi bıraktım. Baskı yapsın diye. Umarım çeteyi bırakmaz. Oraya bir iksir kullanmasını istiyorum. Elit barbar basalım. O barbarları eritir sonra atar çıkar. En azından o dartı öldürmesini istiyorum. Dartı da öldürmedi. Şöyle fişekçiyle idare etmeye çalışalım. Haydut da attım. Hadi fişekçi. Şimdi hazır barbarı yokken dev goblini köprüden basmak istiyorum. Bir de fişekçimiz var. Ne atacaksın? Evet, çok rahat savundu. Bayağı bir agresif oynadık. Umarım maç burada kopmaz artık. Oraya bir alev topu yapıştıracağım. Destesini tam bilmediğim için başta bir yanılgıya düştüm. Klasik logbait sanmıştım. Meğersem çok farklı bir logbait kullanıyormuş. Şimdi evrimi barbarları elindeyken benim girmem neredeyse imkansız. O yüzden alev topu artı öfkeyle savunmaya çalışacağız. Fıçı atarsa diye çetem hazır. Atmazsan da iksir toplayıcımı kurabilirim. 2x'e de giriyoruz şu anda. Toplayıcı henüz kurmuyorum. Üzerime kart gelirken toplayıcı kurmak <laughs> yani çok yanlış bir şey. Elit barbarlar. O kuleyi vermek istemiyorum. Saldıramıyorum. <laughs> Evrimli barbarlar olduğu için elinde. Haydut kule zıplar bu arada. Harika.
Tamam, artık atağa çıkma vakti geldi. Kulemi alma. Tamam, kulemi almadı. Büyük büyüsü de yok. Şimdi alev topu artı öfke yapacağız. Hazır mısınız? Bastım gitti. Bastım gitti, öfke de var. Hadi. Evrimi fişekçi kuleye vurur. Yakaladık. Kulemi almasın bir saniye. Hayır hayır. Hadi. Evet. Çok iyi maç. Çok iyi yakaladık. Tam bir yakalama destesiydi ve yakaladık. Evet, Anonim Man 827 bu desteği göndermiş ve desteğe baktığımda gıcık kaptığım bir şey oldu. Ya senin havan var, blokçun var, yavru ejder var, dev iskelet var. Sen neden kasırga almıyorsun? Hayır, çok güzel bir orta açmışsın da gol atmıyormuşsun gibi yani. İskelet kralı çıkarttım. Gerek yok zaten. Çok sağlam yakın menzil kartı var dev iskelet ve de madenci falan var defansif. Evet, ikinci maçımızdayız ve 10 galibiyet maçındayız. Bu arada arkadaşlar ben bu galibiyetlere gelebilmek için cidden uğraşıyorum video dışında. Ve bu galibiyetler oynaması kolay yerler değil. Yine rakipte Evrimli Barbar var. Yine bu deste için sıkıntı. Evet, oyundaki en iyi evrim belki de ve hala nerf getirmiyorlar. Şimdi dev iskeleti bırakmak zorunda kaldım. Bu arada arkadaşlar eğer çıkmadan video hoşunuza giderse bir beğeni bırakmayı lütfen çok görmeyin. Rakibimiz oduncu kullandığına göre golem kullanıyor. Yalnız beni en çok korkutan şey de evrimli barbarların olması ve benim büyük büyüm olmaması. Ama olsun, alan vuran çok kartımız var. Şöyle tomruğu salladım, belki kulede patlar dev iskelet. Patlar değil mi? Şöyle basalım. Patlamadı bu arada. Madenciyle de vuralım. Çok iyi, madenci hiçbir şey atamayacak şimdi. O kasırga attı ama kasırgasını yanlış attı ve çok güzel bir avantaj elde ettik. Arkadaşlar rakibiniz eğer toplayıcı kuruyorsa eline biliyorsunuz ki 4 iksir var. Bu açık bir beyan ediyor yani size. Ve de o sırada bir baskı yapıp hemen madenci bırakırsanız adam cevap vermekte zorlanır. Şimdi blokçu attım çünkü büyük büyüsü yok golemcilerin. En azından rakibin kullandığı desenin. O oduncuyu ana kulemi açmakta kullanacağım. Çünkü ana kulemi açarsam ortaya havanla çektiğimde golemi çok rahat savunabilirim. Yalnız blokçu çok çalıştı. Şöyle ana kulemizi açtık. Çeteyle barbardan korudum. Ve güzel bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç hem de. Şimdi sadece ortadan havan atmam yeterli olacak golemi savunmak için. <laughs> Elektrojler şaka gibi ya. <laughs> Hiç vurmadı. Bazen böyle oluyor kartlara. Şimdi golem atar diye korkuyorum bir yandan. Şöyle bir madenci atalım da en azından yavru ejder tanklarken çalışsın orada.
Güzel. Evet, şimdi iksir toplayıcıya cevapsız kaldık ama büyülü okçu pozisyonu yaptık. Çok güzel. Oh, büyülü okçu çalış. Kasırgayı bu yüzden aldım zaten. Efsane oldu. Şimdi muhtemelen golemi yiyeceğiz. Orada kaçışımız yok. Evet, toplayıcıda izin verdim çünkü. Dev iskeleti attım. Dev iskeletin bombası patladığında zaten çok güzel bir hasar vuruyor. <laughs> Büyülü okçu pozisyonu verdi bana. Neden bilmiyorum. Madenci atacağımı sandı. O kuleyi alalım. Büyük büyümüz yok sonuçta. Harika. Sadece defansımız kaldı. Dev iskeletin bombası patlayacak. Şöyle tomruk. Çok rahat savunduk evrimi barbarları. Ortaya doğru kasırga. Sanırım maç burada koptu ya. Şöyle bir evrimi havanı atmadım demeyeyim. Ya şimdi deste ağır olduğu için evrimi havanı döndürmek de zor oluyor. Bir kere atabiliyorsunuz. Şöyle tomruk kasırga bitiriyor mu bakacağım şimdi. Kaç vuruyor? 58 vuruyor. Yok, bitirmiyor. Neyse, adam bıraktı zaten. Evet arkadaşlar, bu deste de çok hoşuma gitti. Kullanabilirsin bu şekilde. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçtik büyük mücadelede ve sadece Mert bir bu desteği göndermiş. Şimdi benim gözüme takılan ilk şey, bu arada harika fikirlerim var. Silahşörü değiştirmemiz gerekti. Ya elektro büyücüsü ya da avcı almak zorundayız. Çünkü arkadaşlar bu hasar vuran bir kart yok. Mesela elektro dev gelse tutamayacağız. Sonra Mert'te şövalye evrimi açık değilmiş. O yüzden de gerek yok şövalyeye kraliyet devinde. Hemen iskelet kral alıyoruz. Böylece çok güzel bir sinerji de yapmış oluyoruz iskelet ordusu sayesinde. Evet, sinerjisi arttı ve daha taktiksel, daha güzel bir deste oldu. Bence bununla çok güzel oynanır kupada bile. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı karıştırırken gerçekten çok orijinal desteler gördüm sizden. Mesela yavru ejderi falan bozmak istemedim özellikle bu destede. Çünkü marjinalliği kalsın istedim. Şöyle avcı atalım, şimdi belli olmaz, arkasına tomruk falan sallar. Kartopunu kullandı, o yüzden iskelet kralda atıyorum. Küçük büyüsü olmadığı için bait girmeye çalıştım ama fişekçisi onu kurtardı. Tamam, o zaman bildiğimiz o klasik birinci deprem destesini kullanıyor. Yapacağımız hamle şu olacak: kraliyet deviyle döndürmek, vurmak veya başka şekilde yakalamak. Hemen ana kulemizi açalım. Bu sonra çok işimize yarayacak biniciyi savunurken. Ve de yavru ejderi ortadan atarak savunabiliriz. Rakibin Tesla'sının en azından dikkatini falan da dağıtabiliriz. Hemen şöyle bir balıkçı. Bu şekilde biniciyi hiç vurmayacak. Çok güzel. Şurada kraliyet devini atmak istiyorum aslında. Çünkü bu eşleşmede rakibin elinde şövalye yoksa mutlaka daha fazla iksir kullanmak zorunda kalıyor. Evet, şövalyesini tomruk artı Tesla atarak döndürmeyi başardı. Kraliyet devi gene güzel baskı yapıyor da bir tane vurur mu? Hadi. Vurdu, bravo. Şimdi birinci gelebilir. İskelet kralımızı atalım.
Hemen iskelet ordusunu bastım. Tahmin edemeyeceği bir hızda. Ve de iksiri yeterli değildi. Evet. İksiri çok az ama fişekçi atacak kadar iksiri var ve fişekçi onu şu an kurtarıyor. Fişekçi gerçekten oyundaki çok iyi kartlardan bir tanesi. Evrimle beraber gün yüzüne çıkarttılar. Özelliğini bastım, mutlaka tomruk atacaktır. 2'ye 2 iksir takası ve fişekçiye zarar verdik. Öne birinci atamaz çünkü birincisini kullandı zaten. Oo, evrimi şövalye sıkıntı. Avcıyla şöyle bir indirmeye çalışalım. Avcıyı öldürdü, kuleye vurdu bir tane de. Evet, oyundaki en iyi evrim ya barbar ya şövalye. İkisi şu anda eşit gözüküyor. Hemen balıkçıyla çektim. Yine vurmayacak. Ama bir gün kartopuyla o balıkçıyı tamir edecek diye çok korkuyorum. Şimdi yapacağımız hamle aynı tarafa oynamak. İskelet kral bastım ki o taraftan saldıramasın. Tomruğunu çıkarttı. Kartopu artı tomruğu var bu arada. Garip değil mi? Alev topuyla o fişekçiyi indirmek istedim. Birinci atarsa iskelet ordusu atarım bir anda. Şu şekil. Evet, iskelet ordusunu böyle erken attığınızda refleks veremez arkadaşlar. Bu diğer kartlar için de geçerli. Şimdi çok güzel kart toparladık. Özelliğimiz de dolu. Hadi. Acaba yakaladık mı şu anda? Özelliğimi bastım bir de. Bir de kraliyette bir de evrimli. Hadi. O bir şekilde büyülerle savunmayı başardı. Havaya giden bir tomruk oldu. Yine güzel vurduk ya. Yine iskelet ordusuyla kestim köprüde birinci atacak diye. Güzel iskelet ordusu. Fazla zorlamıyorum. Şimdi Tesla attı. Büyülerle beraber Tesla'yı da korur. Şöyle avcımızı bırakalım. Depremi var sonuçta, öldüremiyor. Hemen balıkçıda çektim. Oh, bir an zannettim orada kartopunu atacak. Vurma. Oh güzel. Şimdi şöyle iskelet kral. Arkasına bir de iskelet ordusu özelliği doldurmak için. Doldurduk. Şimdi kraliyet devi. Özelliğimi basacağım. Tesla'nın dikkati dağılacak. Hadi dağılsın. O şövalyeyi öldürmek için yavru ejder attım ama kartopu canını korudu. Kartopu artı tomruğu var. Sürekli ittiriyor kraliyet devini, yavaşlatıyor. Balıkçı da çekelim. Ne olur. Ne olur çek. Güzel. Fişekçiyi de halledecek aradan. Avcımızı bırakalım. Adam depremle vuruyor zaten. <laughs> Şöyle bir iskelet kral bırakalım. Şimdi arkadan kraliyet devi döndürmeye çalışacağım. Yoksa vuramayacağız gibi gözüküyor. Bıraktım kraliyet devimi. Şöyle bir yavru ejder. Oo, agresifliğine devam ediyor. Tomrukla bitirelim işini. Tesla öldü neredeyse. Yine iskelet ordusunu harika attım. Şöyle bir balıkçı çeker onu. Sakın vurma. Hayır. Soldan iskelet kral artı kraliyet devi. Çift taraflı gidiyoruz. Bir sürü kartımız var.
Alev topuyla hallettim sağ tarafı. Halledemedim. Kaçacağını tahmin etmiştim ama kule canlılığını çok güzel işledi. Vur bir tane. Şimdi geliyor. Son 20 saniye yavru ejderle Tesla'yı tahmin ettim. Çok güzel tahmin. Şöyle alev. Vurursan kazandık. Hadi. Vur. Alev topu lazım. Hayır ya. Bir saniye. 1-2 saniyeyle kaybettik. Çok yakın maçtı ama deste çok iyi arkadaşlar. Neyse ben bir maçım daha yapayım. Sonra sandığımızı açıp videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, sizinle böyle güzel bir etkinlik yapmak gerçekten çok hoşuma gitti. 11 galibiyet sandığımızı açalım şöyle. Elit levellere ihtiyacım var bu hesapta. Büyük seok hesabında. O yüzden elit level çıkarmak için bu sandıklar benim için çok kritik. Evet, 1356 tane elit level çıkardık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.